Defol git diyorum sana, defol git, defol. Hayır gelme, defol defol diyorum sana, niye ölmüyorsun?
Ne oldu? Pes etmeyi planlamıyorsun herhalde. Anlamıyor musun oğlum? Ben mermi geçirmiyorum. Boşuna mermilerini harcama.
Hayır hayır, nasıl olur ama bu, nasıl olur, bu imkansız, ölmen gerekiyordu şimdiye.
Senin gibi aptal suçluların hepsini bu dünyadan sileceğim. O yüzden süper kahraman oldum. Hiçbiriniz yenemezsiniz beni.
Hayır hayır, hemen kaçmam lazım buradan, yoksa bu süper kahraman delisi benim işimi bitirecek.
Hiçbir yere kaçamazsın.
Neyse ki yanımda sis bombası getirmiştim, şapşal seni.
Bana bombayla da zarar veremezsin. Hı?
Şapşal seni, hadi görüşürüz. <laughs>
Hayır olamaz. Nerede bu? Nerede? Hı? Olamaz. Hiçbir yerde yok. Oh aptal Kerem, ah nasıl kaçırdın onu ya, nasıl? Bir de süper kahraman olacaksın ya. Of. Altı üstü bir adamı yakalayamadın. Neyse yapacak bir şey yok. Bir ara yakalarız artık onu. Ne yapalım? Kaçmıyor ya sonuçta. <laughs>
Ulan neredeyse yakalanıyorduk ya. Ulan yakalansaydık var ya, bu süper güçleriyle ağzımı burnumu kırardı. Adama bak, mermi bile geçirmiyor, ne hale gelmiş. Ama göstereceğim ben ona. Eğer sana zarar veremiyorsam ailene zarar veririm. Ve ailene zarar verdiğimde en büyük acıyı sen çekersin. Göreceksin sen Kerem komiser, sana zarar veremesem de ailene zarar vereceğim. İşte o zaman işin bitti.
Canım ailem benim. Sizi çok seviyorum. Siz olmasanız ne yapardım ben ya? Canım ailem benim, canım.
Ay Kerem ne oldu ya? Aniden aşk püskürmeye başladın bize. Biz de seni çok seviyoruz. Çocuklar seni çok seviyor.
Vay be canım sevgilim benim. Hamilesin yine. Yakında yeni bir çocuğumuz olacak. Çok mutluyum. İnşallah o da benim gibi süper kahraman olur.
Canım süper kahraman babam benim. Seni çok seviyorum ben de. Ben de seni çok seviyorum babacığım. Sen harika bir babasın. Süper baba.
Şimdi bir süper baba olarak hemen gidip dışarıda insanların hayatını kurtarmaya devam etmem gerekiyor. Çünkü onların bana ihtiyacı var. Siz de burada evde güvenli güvenli oturun. Siz evde güvende olun diye ben sokakta süper kahramancılık yapıyorum.
Tamam aşkım, sen gidebilirsin, merak etme. Ben çocuklarla ilgilenirim.
Tamam canım, hepinizi çok seviyorum canım ailem. Ben kaçtım. Hadi görüşürüz.
Vay be, babama bak be, süper kahraman. Nasıl bir baba be? Ben dünyanın en iyi babasına sahibim. Arkadaşlar siz de babanızı çok seviyorsanız hemen kanala abone olup video like atın. Bakalım kimler babasını çok seviyormuş görelim. Evet evet, babası kahraman olan herkes kanala abone olup video like atsın. Babasını seven herkes hemen abone olup like atsın.
İşte Kerem komiser evden çıkıyor. Buradan yol aldı. Güzel, şimdi benim önümden geçiyor. Güzel, umarım çakmaz benim olduğumu. Ruhu bile duymadı. Önümden geçip gitti. Beni rastgele birisi zannetti. Herkes hazırsa Kerem komiserin evine baskın yapıyoruz. Ben yerimdeyim patron. Kerem komiser uzaklaştı. Artık ailesini kurtarmaya gelemez.
Ben de hazırım patron. Çatıda yerimi aldım. Her an bir deli kaçıp içeri girebilirim. Ve Kerem komiserin ailesine beklemedikleri yerden saldırabilirim.
Güzel, plana uyun. Bebek askere dikkat edin. O da güçlü ve aslı polis. O da bir polis sonuçta. Hafife almayın kimseyi. Kerem komiserin ailesinin işini bitireceğiz. Böylece Kerem komiseri de yenmiş olacağız. Psikolojisi yerle bir olacak. <laughs> O zaman hemen saldırıya geçiyorum. Hey, eller yukarı. Derhal teslim olun. Yoksa ölürsünüz. Anladınız mı beni?
Seni şapşal, yanlış evi seçtin. Ben polisim, tutuklusun.
Ee, hiç sanmıyorum. Yoksa silahımın tadına bakarsınız.
Olamaz, bu da ne böyle? Tuzağa düştük. Benim babam bir süper kahraman. Eğer sizin böyle yaptığınızı görürse sizin kafanızı koparır.
Üzgünüm ama baban buraya yetişemez. Biz her şeyi planladık. Sizin işiniz bitti.
Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz bizden? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? He, para mı arıyorsunuz? Alın gidin.
Hayır, hayır, çok yanılıyorsun güzelim. Ben sizin paranızı istemiyorum. Canınızı istiyorum. <laughs>
Ne diyorsun sen ya? Defol git buradan. Eğer babam görürse bu yaptıklarınızı var ya, hepinizi mahveder. Yaptığınız hatanın farkına varın. Evet, babam gösterecek size gününüzü. Göreceksiniz siz.
Üzgünüm ama babanız burada değil, biz buradayız. Yani başınız büyük belada. Aynen öyle. Biz ve patrondan bugüne kadar kimse kurtulamadı. Siz de kurtulamayacaksınız. Kerem komiser artık yenilmez olmuş. Onu yenmek için size zarar vermemiz gerekiyor. Eğer sizi yenersek o zaman Kerem komiseri de yenmiş oluruz. Aynen öyle. Çünkü sizi kaybetmenin acısına dayanamaz. Kerem komiser sizi kaybettiğinde psikolojisi bozulur. Böylelikle biz de şehri ele geçirebiliriz.
Olamaz anneciğim, bunlar kafaya koymuşlar. Bizi öldürmek istiyorlar. Bırak şunların işini bitireyim ben. Çok kalabalıklar oğlum, çok kalabalıklar. Eğer bir hamle yapmaya kalkarsak bizi öldürebilirler. O yüzden babanızı beklemeliyiz. Babacığım, babacığım yardım et ne olursun baba.
Üzgünüm ufaklık ama baban burada değil. Babacık bugün seni kurtaramayacak.
Ulan süper kahraman oldum ama hala ishal olabiliyorum ya, çok sıkıştım. Birazdan eve varamazsam altıma yapacağım yani. Hı, bir dakika ya, bu araba burada mıydı ben giderken? Bu araba bizim mahalleden değil, yabancı bir araba. Kimin acaba? Hı, of midem, altıma yapacağım şimdi. Aman bana ne ya, kiminse kimin iste. Birinin komşusu falan gelmiştir, misafiri gelmiştir. En iyisi ben eve gideyim, yoksa altıma yapacağım. En iyisi ben koşarak tuvalete gideyim.
Bir dakika bir dakika. Bu evin kapısı niye açık ya? Bu işte bir gariplik var. Evden çıkarken kapıyı kapattığıma eminim. Yani evdekilerden birisi de kapıyı açık bırakmaz. Allah Allah. Bu işte bir terslik var. Dikkatli olsam iyi olur.
Son duanızı ettiyseniz ölüme hazırlanın bakalım. Öleceksiniz şimdi.
İyi o zaman son duam ölmemek.
Üzgünüm küçük kız, duan kabul olmadı. <laughs>
Gıcık herif, hiç sevmedim seni. Nefret ediyorum senden. Çocukları bırak, sadece beni vur.
Üzgünüm ama bütün aileyi yok etmem gerekiyor. Yoksa Kerem komiserin psikolojisini tam olarak bozamayabilirim. Aynen öyle. Kerem komiserden tamamen kurtulmamız gerekiyor.
Bu sabah elimden kaçırdığım adam. Gösteririm ben şimdi sana. Göreceksin sen.
Olamaz patron.
Kerem komiser. Hayır olamaz.
Ne, Kerem komiser mi? Al sana.
Olamaz anneciğim, hayır. Hayır anne, anne ne olursun ölme, hayır anneciğim.
Hayır olamaz Aslı.
Olamaz patron, bizi fark edip işimizi bitirmeden hemen buradan kaçalım. Evet evet hemen kaçalım. Aslı'nın yaralı olduğunu gördükten sonra bizi öldürür. Hadi hemen gidelim buradan. Aslı'yı vurdum nasıl olsa. Bu onun dikkatini dağıtmaya yeter.
Kaçın kaçın. Siz kaçın bakalım. Aslı'yı hemen hastaneye götürmem gerekiyordu Aydınki. Yoksa hepinizin tek tek işini bitirirdim. Tekrar elimden kaçıyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Aslı ve hamile bebeğimi hemen götürmem gerekiyor. Hastanede onları hemen iyileştirmeleri gerekiyor. Eğer onlara bir şey olursa işte o zaman sizin işiniz bitti. Hepinizin kafasını tokuştururum birbirine. İşinizi bitiririm. Aslı dayan aşkım, hastaneye gidiyoruz.
Ben önemli değilim. Bebeğimi kurtarın. Bebeğime bir şey olmasın. Hemen gidelim hastaneye. Aa! Dayan anneciğim, merak etme. Gidiyoruz hastaneye.
Doktor bey, eşimin durumu nasıl? O hamileydi. Yani bir bebeğimiz olacaktı. Ama vuruldu. Bebeğimin ve eşimin durumu nasıl? İkisini de kurtarabileceksin değil mi doktor bey? Onlar ölmeyecek. Onlara bir şey olmayacak değil mi?
Kerem komiser maalesef yani ikisini de kurtarmam galiba imkansız. Eşiniz çok kan kaybetmiş, çok kötü vurulmuş. Adam onu yakın mesafeden vurmuş.
Evet, çok yakın mesafedeydi. Ve onu vurdu. Acımasızca vurdu onu.
Bu yüzden de eşiniz çok kötü hasar almış. Maalesef eşinizi çok iyi bir şekilde kurtaramayacağız. Yani ameliyatı bayağı bir zor geçecek. Ama eğer ki eşiniz kurtulsun istiyorsanız eee, bebeğinizi feda etmek zorundasınız. Ya da bebeğiniz yaşayacak ama eşiniz ölecek. İkisinden birini maalesef seçmek zorundasınız.
Hayır doktor bey, ne diyorsunuz siz? Ben böyle bir seçimi nasıl yaparım? İkisinin de yaşaması lazım. Biri bebeğim, biri benim sevgilim, karım, canım eşim. Hayır ya hayır, böyle bir seçim yapamam ben.
Üzgünüm Kerem komiser ama bir seçim yapmak zorundasınız. Yani yoksa ikisi de ölür.
Hayır hayır, nasıl olur bu? Ne yapacağım ben şimdi? Böyle bir seçim nasıl yapılabilir ki? Başıma bunların gelmesinin tek sebebi o pislik mafya. Gidip onlara günlerini göstereceğim. Beni bu hale düşürtmenin cezasını çekecek onlar. Görür onlar, görür. İkisinin de işini bitireceğim.
Arkadaşlar sizce bebek mi yaşamalı yoksa Aslı polis mi? Yorumlara yazın. Yani ikisinden birini seçmek zorundayız. Yoksa ikisi de ölecek. Siz olsanız hangisini kurtarırdınız? Yorumlara yazın bakalım.
İkisi de yaşamalı. Aslı da canım bebeğim de. İkisinin de ölmesine izin veremem. Onlar benim canım. Bekleyin doktor bey. Merak etmeyin. Ben size gerekli kanı da kalbi de bütün organları getireceğim. Gerekli kişilerden söküp getireceğim. Merak etmeyin.
Ne? Nasıl yani Kerem komiser, ne sökmesi? Neyden bahsediyorsunuz siz? Allah Allah. Delirdiniz mi siz? Kafayı mı yediniz?
Kafayı yemedim ama birazdan birkaç kafa kopartacağım. Haberiniz olsun yani.
Allah, Kerem komiser harbiden kafayı yedi galiba. Yapacak bir şey yok.
Evet, Kerem komiserden artık kurtulduk sayılır. Onun karısını vurdum. O hamileydi. Onun ölümü bile Kerem komisere büyük bir hasar bırakacaktır. Kerem komiser bundan sonra bize karışmayacak. Emin misin patron, Kerem komiserden kesin kurtulduk mu şimdi? Yani Kerem komiser pat diye geri gelebilir. Bu sefer ayvayı yeriz işte.
Evet patron, o adam mermi bile geçirmiyor. Yumruk atıyorsun işlemiyor. Hiçbir şekilde zarar veremiyoruz ona. Gerçekten süper güçleri çok güçlü. Ne yapacağız bilmiyorum yani. Çok güçlü ya manyak, çok güçlü.
Evet ama psikolojisi o kadar da iyi değil. Çünkü bebeği de öldü, karısı da. İkisinin de işini bitirdim. O zaman artık şehri ele geçirelim patron. Madem Kerem komiser bizimle uğraşamıyor, o zaman tüm şehir bizim olsun.
Aynen öyle.
Tamamdır, merak etmeyin. Zaten o Kerem kim ki? Gelse iki şamar patlatırım, bir tokat, bir tane de tekme, işi bitti. <laughs> Ya patron sen yine öyle deme de şimdi şuradan çıkar mı kar yani? <laughs> Çok garip olur. Ya nereden çıkacak o dallama ya? O önce gitsin karısını, çoluğunu, çocuğunu korusun. Allah Allah. Sonra benim peşimden gelir. Ayrıca bizi burada nereden bulacak? O saftirik bizi bulana kadar. Oho! Aylar yıllar geçer be. He şey pa, pa, patron şey.
Patron olamaz. Patron.
Oğlum gerizekalı mısınız? Niye samut gibi konuşuyorsunuz? Allah Allah, düzgün konuşsanıza. Patron patron ney? Oğlum delirdiniz mi lan? Beyninizi mi yediniz?
Ya patron sen Kerem komisere bence yine öyle kötü sözler söyleme. Kerem komiser bence iyi biriydi yani.
Evet patron evet. Bence Kerem komiser çok akıllı da biriydi yani.
Ya saçmalamayın. Kerem komiser saftirin teki. Bizi burada hayatta bulamaz. Akıllı makıllı değil o. Nasıl vurdum ama ailesini gözünün önünde hiçbir şey yapamadı. Şimdi gelse burada onda döverim. De gerek yok şimdi dövmeye. Biz şehri ele geçirelim yeter bize.
Ya patron sen yine sanki Kerem komiser arkandaymış gibi konuş istersen. Yani aniden belirirse problem olmasın ondan diyorum.
Ya oğlum korkak tavuk gibi konuşmayı bırakın artık. Kerem komiser nereden çıkacak? İmkanı yok böyle bir şeyin. Salak salak konuşup benim canımı sıkmayın.
O zaman biraz da senin canını ben sıkayım. He? Ne dersin? Sıkıcan iyidir sonuçta.
Hı, ke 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 Kerem komiser olamaz. Sen nereden çıktın? Nasıl buldun bizi?
Unuttun galiba. Benim artık süper güçlerim var. Tıp diye bulurum sizi. Sonra da seni yaka paça tutup işini bitiririm. Anladın mı? Benden kaçış yok.
Olamaz, olamaz. Kerem komiser yalvarırım, özür dilerim. Ya çok özür dilerim. Ben aslında senin arkandan kötü kötü konuşmak istememiştim. Hepsi bu adamların suçu. Onlar kötü kötü konuşturdu beni.
Allah Allah. Gelip aileme saldırman konusunda da onlar mı ikna etti seni? Senin planın değil miydi? Hı?
Hayır ya, benim planım olur mu hiç? Ben senin aileni çok severdim. Ben saldırmadım, bunlar saldırttı. Ben senin ailene saldırmadım Kerem komiser, ne olursun affet beni, yalvarırım.
Af falan yok. Şimdi seni burada parça pinçik edeceğim. Sonra da organlarını Aslı'ya götüreceğim. Ve bebeğim ve Aslı kurtulacak.
Ne? Beni parça pinçik mi edeceksin? Dur Kerem komiser yapma, ne olursun yalvarırım.
Demek yalvarıyorsun. Onu benim aileme saldırmadan önce düşünecektin seni ahmak. Şimdi senin işin bitti. Tabi siz ikinize de gelince. Siz de parçalanıp dayak yemek mi istersiniz yoksa doğru hapse gitmek mi? Ee, şey ben hapse gitsem daha iyi olur gibi.
Evet evet ben de hapse gitmeyi tercih ediyorum Kerem komiser. Bize sorduğun için teşekkür ederiz yani. Gerçekten çok centilmen bir süper kahramansın.
Şimdi sen benim aileme yaptıklarının cezasını çekmeye hazır ol bakalım. Gel buraya.
Hayır, hayır olamaz. Çok pişmanım. Ne yaptım ben? Hayır.